Hepinize merhaba. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ve bu videonun böyle YouTube videoları oluyor ya, arkada işte böyle G T A beş arabayla parkur denemesi oluyor ya da böyle aksiyon oyunlarından böyle çatışma sahneleri falan oluyor. O videolar tarzında bir şey olmasını istiyorum. Yani anlayacağınız saçma bir video olacak. Ama hani bence birçok değişik noktaya da temas edeceğimizi düşünüyorum. Neyse, şimdi videoya geçelim. Videomuzun konusu aslında lvbel C beş ile Alizade'nin Kahpe şarkısına gelen benim gördüğüm birkaç tweetle alakalı. Öncelikle bu videoyu yapmama sebebiyet veren tweet'e bakalım. Tweet'te şöyle demiş birisi. Müziğin buraya evrilmesinden aşırı rahatsız oluyorum. Tamam en farklı sensin demeyin. Bu şarkı falan değil bana göre. Bu yıl çıkan şarkılar neden böyle, kim neden dinliyor anlamayacağım. Müziğin buraya evrilmesine bakacak olursak tabii ki de bu yani insanlar bunun neyini anlamıyor açıkçası ben anlamıyorum. Çünkü zaten günümüz dünyasında her şey iki dakikalık tüketime indirilmiş durumda. İşte bu kapitalizmin ya da postmodernizmin getirdiği şeyle en uygun müzik şu anki zamana bu. Çünkü mesela büyük ihtimalle bu tweet'i atan kişi de öyledir. Ben de öyleyim veya etrafınızda gördüğünüz insanlar da öyle. Her zaman akışta kalmak istiyor ve her zaman işte hayattaki hiçbir şeyi kaçırmak istemiyorlar ve bunun için işte TikTok'ta TikTok kaydırıyorlar ya da Instagram'da Reels kaydırıyorlar ve hayatlarını böyle harcıyorlar. Çünkü anında ve aynı anda her şeye erişmek istiyorlar. Ve bunun için de tabii ki işte kısa süreli işleri tüketiyorlar. İşte daha kısa olursa şarkı daha çok hoşlarına gidiyor. Çünkü daha kısa ve daha işte çok fazla şarkı dinleyebiliyorsun. Çünkü neden? Zamanımız çok önemli. Zamanımızı harcamamız gereken şeyler çok fazla. Kendimize çok az zamanımız kalıyor ve o az zamanda da eğlenceli bir müzik ve kısa bir müzik dinlemek istiyoruz. Ve bu yüzden de böyle şarkılar dinleniyor. Ya bu öncelikle en doğal şey. Bu müziğin şu an en revaçta olan müzik olmasının en doğal nedeni bu. Ve hatta şunu da sormak istiyorum böyle düşünen insanlara. Dinlediğiniz en uzun şarkı kaç dakika? Yani mesela benim dinlediğim en uzun şarkılar işte şu ana kadar hatırladığım mesela yani herhalde Kendrick Lamar'ın dokuz dakikalık şarkıları olabilir ya da Jaden'ın dokuz dakikalık şarkıları olabilir. yedi, yedi dakikada olabilir, gerçi emin değilim ama mesela o müzikleri dinlediğimde gerçekten şarkıların böyle şarkı değil de sanki böyle filmmiş gibi işlendiğini hissediyorum ve bana açıkçası daha çok zevk veriyor. E bu yani bunu değiştirmek için elimizde ne var? İnsanlar bu yedi dakikalık ya da dokuz dakikalık müzikleri dinlemiyorlar. Çünkü neden? TikTok ve Instagram'ın bu hayatımıza kattığı bir şey. Öncelikle bunu değiştirmemiz gerekiyor. Eğer ama bunu değiştirmekten, bundan feragat etmek istemiyorsak, bunu kaybetmek istemiyorsak o zaman tabii ki de lvbel C beş en çok dinlenen sanatçı olacak Türkiye'de. O zaman tabii ki de iki dakikalık müzik yapan sanatçılar en ünlü sanatçılar olacak Türkiye'de. Hatta sanatçı bile demeyelim onlara. Bence yani dediğim gibi daha önceki videolarımda tüccar onlar benim için. O tüccarların müzikleri en çok dinlenen şarkılar olacak. Çünkü adamların kafasında şu var. Benim amacım ne? İnsanları eğlendirmek, bunu kısa bir sürede yapmak ve bunu en fazla kişiye yaymak. Bu şeyle yapıyorlar müziklerini, bu motivasyonla yapıyorlar. İşte ben insanlara sanatsal bir kaygı vereyim, insanlara işte ne bileyim kaliteli bir iş vereyim, insanlara enstrümantal bir şey sunayım. Böyle bir amaçları zaten yok. Bunu da zaten her zaman diyorum. Bundan üç yıl sonra lvbel C beş diye birisi olmayacak ve lvbel C altı diye biri olacak belki de ve hiçbir farkı olmayacak lvbel C beşten.
Bakın bundan üç dört sene önce Ben Fero vardı ve şu anda lvbel C beş var ve bu lvbel C beşten sonra bambaşka biri olacak. Çünkü neden? Dinlediğimiz müziklerin kalitesinden çok bizi ne kadar eğlendirdiğine ve işte bize ne kadar çok ani zevk verdiğine odaklanıyoruz. Bunun bu arada yanlış bir şey olduğunu düşünmüyorum. Yani bunu böyle işte şeymiş gibi söylemiyorum. Eleştiriymiş gibi söylemiyorum. İnsanların bu noktaya böyle yaklaşmalarını gayet doğal buluyorum. Neden böyle düşünüyorum? Şimdi bence buna geçelim. Burada da karşıma bambaşka bir tweet çıktı. O da işte Conflict diye bir Twitter hesabının işte Ece Seçkin ve Alizade tarafından çıkarılan şarkıların kalite farkı tartışma konusu oldu diye bir paylaşım yapmış ve bunu Ece Seçkin alıntılayarak şunları söylemiş. İşte burada kalite farkından çok daha önemli şeyler konuşmamız lazım diyor. Öncelikle yani cümlenin başı bile benim böyle buzdolabı sırtlanacağımı bana çok güzel söyledi yani. Kalite farkı ne demek? Kaliteyi kim belirliyor veya yani Ece Seçkin'in yaptığı müzik böyle inanılmaz böyle müzikal bir şov mu sunuyor ki bize? Bu arada amacım asla Alizade ya da lvbel C beşi savunmak değil. Asıl benim şu an bakış açıma gelmem gerekirse devamını okumamız gerekiyor tweet'in. Devamında tweet'in şunları diyor işte dızolaşma, fahişeleşme, suçu ve suçluyu karizmatikleştirme, uyuşturucuyu cool gösterme çemberini sıkıştırdıkları müzikal getto artık bir toplumsal soruna evrilme yolundadır. Sizin gibi düşünmeyeni bıçaklayın diyen bir şarkıyı daha geçen haftalarda on beş yaşında bir çocuğun bir tas kafa tıraşlı dızo tarafından bıçaklandığı ülkede dinleyiciyi en tepeden maruz bırakan artı empoze eden sistemde suçludur. Eğilmemiz gereken nokta şu. Bizim toplumumuzda ne kadar çok bir şeylere tepki gösterebiliyoruz ki günü geldiğinde ya da yeri geldiğinde lvbel C beş ya da Alizade'ye işte sen bu toplumu dızolaştırıyorsun, sen suçu ve suçluyu karizmatikleştiriyorsun falan filan gibi şeyler diyebiliyoruz. Çünkü mesela ben hiçbir zaman şöyle bir gündem görmüyorum artık ülkede. İşte bir doktor öldürüldü ya da bir öğretmen dayak yedi. Ya biz daha bunlara gerekli tepkiyi gösteremiyoruz. Sonra gidip işte lvbel C beşe sen böyle yaptın, Alizade'ye böyle yaptın. Bence lvbel C beşe ve Alizade'ye bu konuda saldırmak tamamen kolaya kaçmak gibi geliyor. Çünkü neden lvbel C beş ve Alizade bu şeyden da bir cevap veremezler. İşte siz bize ne diyorsunuz, biz böyle bir şey yapmıyoruz gibi bir şey diyemeyecekler. Hatta demeyecekler. Çünkü neden? Onların amacı da o. lvbel C beş ve Alizade bu müziği çıkarırken büyük ihtimalle şöyle düşünmüştür. Biz böyle söyler, şeyler söyleyelim, insanlar da bizi eleştirsin. E neden? Çünkü ya onların hate'i, onların nefreti bize daha çok para getirecek, bizi daha çok ünlü yapacak. Böyle düşünmüşlerdir ve Ece Seçkin de çok güzel şu anda onların ekmeğine yağını sürmüş. Mesela Ece Seçkin'e şöyle bir şey sormak istemiyorum. Yani biliyorum tabii ki bu videoyu görmeyecek ya da şey yapmayacak ama mesela Akbelen'de, Muğla'da oraya bir nükleer santral kurulmaya çalışıyor ve kadınlar orada bir eylem yapıyor. Mesela o eylem hakkında kaç kere paylaşım yaptı veya bu eylem hakkında bir bilgisi var mı? Ya bunları savunmadak, savunmadıktan sonra Alizade'ye ya da lvbel C beşe saldırmak ve işte onlara ne bileyim siz bu topluma böyle yapıyorsunuz, bu topluma şöyle yapıyorsunuz demek. Yani onlar sanki böyle piramidin en küçük parçası gibi geliyor. Yani ben lvbel C beşin toplumu mesela görüyorum işte bize Güney Amerika kültürünü getirmeye çalışıyor lvbel C beş falan. lvbel C beşin böyle bir şeyin umurunda olduğunu bile düşünmüyorum. lvbel C beş Güney Amerika kültürü ne onu bile bilmiyordur büyük ihtimalle. Ya bomboş bir eleştiri gibi geliyor bana ve gereksiz bir eleştiri gibi geliyor. İşte mesela son günlerde ülkemizde toplumsal aile ahlakı diye bir şey adı altında bir sürü L G B T üyesi işte kriminalize edildi. Ve hatta bunun gideceği noktada Küpe takan bir erkek ya da ne bileyim kot pantolon giyen bir kadın bile günün sonunda bir suçlu haline gelebilir ülkemizde. Mesela Ece Seçkin'in bunun hakkında hiçbir paylaşımı yok. Bunun hakkında hiçbir paylaşım yapmayıp günün sonunda lvbel C beşe ya da ne bileyim Alizade'ye paylaşım yapmak ve onları eleştirmek yani bana şey gibi geliyor. Bizim sanki evimiz yıkılmış ya da evimiz yanıyor ama masa niye yanıyor diye şey yapmak gibi geliyor bana. Lan bir evi kurtarmak lazımken önce sen niye masayı bu şu anda suçluyorsun bu olaydan gibi, gibinin sahnesiydi galiba. O sahneyi de bulursam koyarım. Ya onun gibi geliyor bana. Yani bomboş bir eleştiri gibi geliyor. Paylaşımını daha gördüm. Herkese, her görüşe ve her müziğin dinleyicisine sonuna kadar saygım var. Ama ilk defa rapçi olmamama rağmen rap adı altında yapılan bu saçmalık nedeniyle Türkiye'de rap'in adı kirlendiği için üzgünüm. Dolayısıyla bu kıyaslama sektörün ve dönemin gitgide rezilleştiği bu dönemde beni yukarı daha beni yukarı dahi taşısa da umurumda bile değil. Bu saçmalığa yatırım yapan bir şirket, bu saçmalıkları sahneye çıkaran mekan sahibi vesaire olmadığıma göre ceremesini de ben çekecek değilim. O yüzden doya doya havlayın havlattırın. Düşüncelerim bu kadar. Yani senin attığın şu tweet bile mesela Ece Seçkin abla lvbel C beşe inanılmaz bir katkı sağlıyor. Yani onun yerine mesela toplumumuzda daha büyük sorunlar varken, toplumumuzdaki daha büyük sorunlara değinmek varken lvbel C beşe böyle şeyler demek ya da rap müziğe böyle şeyler demek bana boş geliyor ya açıkçası. Ve günün sonunda şey diyorum. Ya senin yaptığın şeyin lvbel C beşin yaptığı şeyden farkı ne? E tamam çok güzel, sen işte kliplerinde işte Alizade'nin giyindiği gibi giyinmedin ya da çok güzel sözler yazdın. Çok güzel söz de bu arada şu, çok güzel sözü de size söyleyeyim. Ah gidiyorsan kanarım, çırpınır mı kanadım. Yani tamam güzel bir söz diyemem ama yani çok kötü de bir söz değil. Ama yani bu göreceli bir şey ve bir şeyi mesela diyelim ki ben bir cümlesini bulurum belki de Alizade'nin ve derim ki ulan bu sözü Ece Seçkin mi yazdı, Alizade de mi yazdı derim. Toplumun çoğu Ece Seçkin der ama söz Aliza, Alizade'nin sözü çıkabilir. Ya o öyle sözler yazan bir şeye de getirebilirim konuyu. Yani bu çok böyle nasıl desem toplumun ya da medyanın neyi göstermek istediğiyle alakalı bir şey. Ece Seçkin'in de çok saçma bir sözünü gösterip işte bunu Alizade mi yazdı, Ece Seçkin mi yazdı diye gösterip herkese bunu Alizade demiştir dedirtebilirim. Medyanın böyle göstermeye çalıştığı şeyleri direkt senin de savunman yani bilmiyorum, bir sanatçı olarak ne kadar doğru bir şey bilemiyorum. Benim buradaki bakış açım nedir? Ben kesinlikle ve asla lvbel C beşi ya da Alizade'yi falan savunmuyorum. Bunu da özellikle söylemek istiyorum çünkü dediklerim böyle anlaşılabilir ama böyle bir amacım asla yok ve ki önceki videolarımda da hani lvbel C beşin ya da onun tarzında müzik yapanlar işte ne bileyim Era yedi Capone olsun, ne bileyim Batu Flex olsun. Hatta bu Ebo'nun şirketindeki çoğu isim diyebilirim yani on isimden dokuzu diyebilirim. Bu insanların tek amacının bu olduğunu zaten söyledim önceki videolarımda. Hatta bu insanları sanatçı ya da müzisyen olarak görmediğimi, tüccar olarak gördüğümü zaten söyledim. Söylüyorum da yani bundan çekindiğim bir şey yok. Ama burada benim demeye çalıştığım şey şu. Sen bu insanları eleştiren bir şey paylaşırsan bir sanatçı olarak, e, büyük kitlelere erişen bir sanatçı olarak bunun tek yapacağı şey o insanlara daha fazla e, nasıl desem etkileşim getirmek. Ve etkileşim getirmek derken de mesela şimdi diyelim ki ben de aynı şeyi yapıyorum. Sen etkileşim getirmiyorsun da ben mi etkileşim getiriyorum diye sorabilirsin.
Niye Ece Seçkin'e şu an ben cevap veriyorsam kafamda Ece Seçkin'le hayali bir konuşma canlandırıyorum şu an. Neyse. O zaman ben zaten bunu eleştirmek için konuşuyorum. Hani benim amacım müzik yapmak değil ya da benim amacım işte bakın benim müziğim daha iyi, bu müzik çok kötü, bu müziği dinlemeyin falan demek değil. Ben sadece kendi bakış açımdan o müziği eleştiriyorum. Benim yani olayım bu. Ama senin bunu böyle savunman ve bunun hakkında böyle bir paylaşım yapman yani bence açıkçası kötü bir şey açıkçası. Ve bu kadar da kitleye erişebilen bir insan olarak böyle bir şey yapman kötü bir şey. Çünkü zaten toplum böyle müziği dinlemeye çok meyilli. Çünkü zaten topluma böyle bir müzik dayatılıyor. Bizim ama buradaki değinmemiz gereken sorun işte ne bileyim Güney Amerikalılaşma, ne denir buna bilmiyorum, nasıl bir Türkçe'ye uyarlarız bunu. Ya da ne bileyim işte Dızo müziği, Keko müziği dile getirmek, daha güzel önemli sorunları dile getirmek, daha önemli sorunlardan bahsetmek değil mi? Bence öyle açıkçası. Biz zaten toplumumuzdaki bu sorunları konuşmaya başladığımızda otomatikmen böyle insanların müzikleri de dinlenmemeye başlayacak. Çünkü insanlar şunun farkına varacak. Yani ulan benim hayatım aslında o kadar da eğlenceli bir hayat değil. İşte ülkemin güneybatısında kadınlar oraya nükleer santral yapılmasın diye direniş yapıyorlar. İşte ne bileyim veya ülkemin her yerinde kadınlar sokakta rahat bir şekilde yürüyemiyor. Bu sorunları dile getirmeye başladığımız zaman zaten. Sonra dile getirmek derken bir kadın öldüğünde yapmamamız gerekiyor bunu. Bunu düzenli olarak yapmamız gerekiyor. Bir kadın ölüyor, ben paylaşım yaptım. Abi kadın ölmeden önce bu paylaşımları yapmamız gerekiyor yani. Çünkü ölen bir kadından sonra zaten sen bu paylaşımı yapsan ne yapmasan ne, o kadın artık ölmüş oluyor. Bunu çok saçma buluyorum ayrıca. Şunu da söyleyeyim, kimseye işte şey demiyorum, gidin aktivist olun, hakkını savunun falan filan demiyorum. Ama eğer ki bir sorundan bahsedecekseniz doğru sorunlardan bahsetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Eğer ki doğru sorunlardan bahsetmeyeceksek ya da daha önemli sorunlardan, doğru sorun demeyeyim de daha önemli sorunlarımızdan bahsetmeyeceksek o zaman zaten yani ne önemi var ki bir şeyi eleştirmenin? Mesela şunu bile anlayamadıklarını düşünüyorum. Mesela şu anki yönetimde ülkemizde futbol tamamen bir insanları avutma aracı gibi bir şey. Fenerbahçe işte gitsin şunu, şu transferi yapsın ki gitsin Galatasaray'ı daha çok zorlasın. Galatasaray'ın maçında şöyle bir hata yapılsın ki insanlar sokaktaki işte şeyi konuşmasınlar. Sokaktaki sorunları konuşmasınlar. Evine ekmek alamamalarını konuşmasınlar. Fenerbahçe'yi konuşsunlar. Galatasaray'ı konuşsunlar. Amaç bu yani ve buna da senin de çok güzel bir şekilde ekmek sürdüğünü görebiliyorum ben. Zaten bizim ülkemizde de mesela bu önemli sorunlardan bahsetmediğimiz için bu halde olduğumuzu düşünüyorum. Bu yüzden lvbel C beş çok dinleniyor ya da bu yüzden işte insanlar böyle kendilerini eğlendirecek müzikleri dinliyorlar. Neyse bunları çok çok kez demeye gerek yok. Bu konuda artık birinin bir şey demesi gerekiyordu ve bu yükün altına ben girdim falan filan da demiyorum. <laughs> Çünkü zaten biliyorum üç yüz kişi falan izliyor. O üç yüz kişiye de teşekkür ederim. Umarım benim arkamda olursunuz. Neyse. Ama dediğim gibi yani bu konuda lvbel C beş ya da Alizade'yi eleştirmek, tabii ki eleştirmeliyiz onları da. Çok kötü müzik yapıyorlar. Çok kötü yani. İnanılmaz kötü. Ama yine de eleştirmemiz gereken daha önemli yerler, daha önemli mevkiler olduğunu düşünüyorum. Ondan sonra sıra lvbel C beşe mutlaka eminim gelir yani. Neyse, beğendiğiniz için teşekkür ederim. Umarım ki güzel, mantıklı bir zeminde tartışabiliriz söylediklerimi. Umarım söylediklerimi doğru bir şekilde yansıtabilmişimdir.
Bu videoda bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim ve Türkiye'de kadınların öldürülmediği günlere diyorum. İyi günler.